Tokyo Olimpiyat Oyunları salgın nedeniyle ertelenmesinden bir yıl sonra sevinç ve üzüntü, gurur ve endişe gibi çelişkili duygularla yaşanıyor. Papa Françesko gençlere sporun eğitim potansiyelini ve kazanmanın yanı sıra yenilginin de önemini vurguladı.
Tokyo Olimpiyat Oyunları salgın nedeniyle ertelenmesinden bir yıl sonra sevinç ve üzüntü, gurur ve endişe gibi çelişkili duygular yaşıyor. Covid on dokuz önlemleriyle bir ilk olan olimpiyatta belki de halklar arasındaki kardeşlik ruhunu temsil eden iç içe geçmiş beş halka tam olarak anlamını ifade ediyor. Günümüzde kardeşlik ruhu kesinlikle çok ihtiyaç duyulan bir mesaj. Çünkü hepimiz aynı gemideyiz ve birçok sıkıntıyla beraber sonuçları hala tahmin edilemeyen beklenmedik bir çağ değişikliğiyle karşı karşıyayız. Papa Françesko gençlere sporun eğitim potansiyelini ve kazanmanın yanı sıra yenilginin de önemini vurguladı. Çünkü bir kişinin büyüklüğü, zafer anından ziyade başarısızlık anında daha belirgindir. Her türlü kırılganlığın ve kutuplaşmanın yaşandığı bir dönemde Papa Françesko için spor, kültürel, sosyal, dini ve fiziksel farklılıkların üstesinden gelebilecek, insanları birleştirebilecek, onları zaferlerin ve yenilgilerin ortak kahramanları haline getirebilecek evrensel bir dildir. Papa Françesko sporun amatör ve toplumsal boyutuna ve sosyal işlevine olan katkısını defalarca dile getirse de, özellikle profesyonel düzeyde sporun, rekabet ve kişinin kişisel sınırlarını aşma arzusu tarafından desteklendiği iyi biliniyor. Papa, günümüzde zorluk sadece her olimpiyat sporcusunun hayali ve hedefi olan altın madalyayı kazanmak değil, aynı zamanda birlikte kardeşlik madalyasını da kazanmaktır diye belirtti.